Hastaneye gidiyorum. Hastanede diyorlar ki Sevdiye Dumitru. Hayır diyorum, Sevdiye Dumitru olmaktan ben çıkmak istiyorum diyorum. Artık sen Türk vatandaşı değil misin diyorlar bana. yirmi bir yıl önce bir evlilik yaşandı. Ee, bu da olmadı. Beni terk etti, yani bıraktı gitti. Ne adı var ne kendisi var. Ben e, hastanelere gidiyorum. Hastanelerde diyorlar ki sen yabancı ile mi evlisin? Sevdiye Dumitru deyince hani çekiniyorum da utanıyorum da artık yani bunun daha soy ismini adını taşımak istemiyorum. Daha önceki evliliğimden dört tane çocuğum var. Üç kızım bir oğlum. Başımdan geçen olayı eşimden ayrıldığımdan dört tane bir çocuğum var benim. Dört çocuğum var. Ben e, tuttum Romanyalı bir çocukla bile tanıştım. Onunla bile bir evlilik yaşadım. Ama e, beni terk etti gitti. Öldü mü kaldı mı hiçbir haber yok. yirmi seneden beri ben bundan boşanamıyorum. Dört mahkeme açtım. Dördü de berat oldu benim mahkemem. Ama gücüm yok daha ilerisine. Boşanamıyorum. Ee, nasıl yapacağım? Bilemiyorum yani. Ben bundan boşanmak istiyorum. Mahkeme red cevabı niye veriyor? Oradan tebrikattan evet ve hayır gelmediği için ben mağdur kaldığım için bana oradan bir şey gelmiyor. Hani bir haber gelmiyor. Yani Florin'den e, ulaşamıyorlar Dimitri'ye. Benim nüfus, evlilik nüfus cüzdanım da onda. On, e, odunu da aldı gitti. Ben yani yapacak hiçbir şey yapamıyorum. Söylüyorum söylüyorum anlatamıyorum ben derdimi. Dört tane e, evet dört tane çocuğum var benim. Çocuklarım bile dedi yani anne e, keşke bu işe başvurmasaydık. Keşke evlenmeseydik biz daha iyi olabilirdik. Ama dört tane çocuğumu e, bir kadın olarak ben bunu bakamadığım için depremden sonra prefabriklerde yaşadık. Çok zor durumlar yaşadık. Dört tane çocuk yanımda olduğu için biraz sorunlu oldu. Onun için bir evlilik yapayım dedim. O da beni terk etti gitti. yirmi yıl, yirmi seneden beri ne öldü mü, kaldı mı hiçbir haberim yok. Mahkemelerimde red geliyor mahkemem benim davamda. Ben boşanmak istiyorum. Ben bunu, ben bundan kurtulmak istiyorum. Her gün hastanelere gidiyorum. Diyorlar ki sen Sevdiye Dumitru musun? Artık ben bundan kurtulmak istiyorum. Devletimden bunu Beni bundan kurtarmaları istiyorum. Soyadım, kendi e, soyadım Sevdiye Köse ama Dumitru olarak ben kendimi e, bunu daha taşımak istemiyorum. Ben bundan kurtulmak istiyorum. Evet, yabancı kuyruklu musun deyince ben utanıyorum. Evet, hayır yabancı kuyruklu, ben Türk vatandaşıyım dediğim zaman da bana diyorlar ki niye e, Dumitru olarak, yabancı olarak soy ismini taşıyın dediğin zaman da ben utanıyorum. Yetkilerime şunu söylemek istiyorum. Ne olursun benim sesimi duysunlar, beni bu Florin Dumitru'ndan kurtarsınlar. Benim durumum yok. Maddi durumum yok. Bir, yani bir kurulu bir taşım bile yok benim. Kendim de rahatsızım. Hastanelere git gel. Yeğenlerimin yanında kalıyorum. Burada yeğenimin yanında kalıyorum, çocukların yanında. Ee, yar, yani yardım istemiyorum. Bana sadece bu Florin'den ayrılmak istiyorum. Mahkemelerim hep berat geliyor. Ben daha gücüm yok mahkeme açmaya. Ee, gidiyorum mahkemede açıyorum. Sevdiye Hanım, e, biz seni boşayamıyoruz. Neden boşayamıyorsun? E, oradan tebrikat evet ve hayır gelmediği için biz seni boşayamayız dediği zaman da bir daha yıkılıp geri geliyor. Evet, hiç hani nafaka falan istemiyorum. Yeter ki beni e, boşasın istedim ben sadece. Sadece soyadımı geri almak istiyorum. Sevdiye Köse olarak kalmak istiyorum. Sevdiye Köse olarak da ölmek istiyorum. Bu çektiğim e, çileleri artık bitsin istiyorum ben.
Tabii yanındaydım, her zaman yanındayım. yirmi seneden beri yanındayım. Aynı dediği gibi, kardeşimin dediği gibi sadece kurtulmasını istiyorum. Bir anda boşanmasını istiyorum. Yapacak bir şey yok. Biz sadece onu istiyoruz. Boşanmasını istiyoruz. E, zaten tabii ablamızın mutluluğu bizim mutluluğumuzdur yani. Bir anda bir an önce boşansın, kurtulmasını istiyoruz. Başka bir hiçbir şey istemiyoruz.
Git gel hastaneye gidiyorsun, işte enfeksiyon çıktı. Beyin cerrahiye git, beyin cerrahiden e, romatoloji.